Bir şey ben sormak istiyorum. Öncelikle şunu soracağım. Kabe'nin Müslümanlar açısından öneminden biraz bahseder misiniz? Yani milyonlarca insan oraya toplanıyor sonuçta.
Evet. <clears throat> Tarihsel olarak da baktığımızda Kabe müthiş bir öneme sahip. Birçok kimsenin gözünden kaçıyor bu. Hazreti İbrahim'den beri günümüze kadar kesintisiz ibadetin devam ettiği bir yer. Aşağı yukarı 4000 yıldır ibadetin devam ettiği bir yer.
Hı hı. 4000 yıldır, evet.
Yani dünyada mesela Çin'e gidin, Hindistan'a gidin. Mesela orada da eski böyle ibadet edilen yerlere rastlayabilirsiniz ama en eskisi bile 2000 yılı geçmeyecektir.
Hı hı.
Yani dünyada buna yaklaşabilen bir yer bile, kesintisiz ibadetin devam etmesine yaklaşan bir yer de yok.
4000 yıldır bir taraftan da ayakta duran bir bina yani sonuçta.
Evet, aslında o binanın kendisi yıkılmış, yapılmıştır. Yani zamanla ne bileyim yenilenmiştir.
Ama hep aynı yerde sonuçta.
Tabii aynı yerde, asıl olan o yani dediğiniz gibi. O alanda önemli olan yapılan şey, Allah'la insanların birleşmesi, orada ibadetin kesintisiz devam etmesi. Yoksa bugün bizim en eski dediğimiz birçok aslında cami, kilise veyahut da mescit de onun taşı, seramiği yenilenmiştir şeydir.
Hı hı.
Yani orayı özel kılan şey taşı, seramiği gibi şeyler değil. Oradaki bir yapılan faaliyet. İkincisi onun bu tarihsel önemi de tabii ki beraberinde dikkat çekmemiz lazım. Hatta ben bunu şöyle bir soruya cevap vermek açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Bazen şöyle sorular geliyor. Niye Peygamberimiz başka bir yerde gelmedi de Arap Yarımadası'nda geldi?
Hı hı.
Ha pekala, bu soruya şöyle cevap vermek de mümkün. Yani İngiltere'de gelse niye İngiltere'de diyecektiniz? Ankara'da gelse niye Ankara'da diyecektiniz?
Niye Ankara'da diyecek?
Niye Şam'da gelse niye Şam'da diyecektiniz? Fakat aslında bunun bana göre başka da cevapları var. Nedir? Yani Kabe'nin orada olmasından başka da cevapları var.
Hı hı.
Mesela ne bileyim orada hem Yahudiler hem Hristiyanlar hem putperestler vardı. İslamiyet orada gelerek hepsine birden bir cevap verme, onların sorularıyla yüzleşme imkanı doğdu. Veyahut da o dönemde o kadar geri bir topluma peygamberimiz gelmişti ki 9. yüzyılda 13. yüzyıl arasında dünyanın en gelişmiş medeniyetini Müslümanlar kurduklarında ya bu kadar geri bir dönemden buraya nasıl geldi?
Hı hı.
Yani marifet bunun geldiği medeniyette değil, bu mesajın kendisinde de dedirtti.
Evet.
O kadar çünkü geri bir medeniyete gelmişti.
Hı hı.
Fakat diğer bir şey, orayı enteresan yapan peygamberimizin geldiği bölge, orada işte Kabe'nin olması. Kabe her ne kadar kesintisiz ibadet olsa da belki orada Yahudiler, Hristiyanlar veya Hanifler vardı. Tek tanrı inancı devam ettirenler.
Hı hı.
Onlar belki orada tek tanrıcı bir ibadet yapıyor olabilirler kısmen. Fakat ağırlıklı olarak peygamberimiz gelmeden önce Kabe putperestliğin işgali altındaydı.
Evet.
Böylece peygamberimizin orada gelmesiyle aslında bir Kabe'yi, o dünyanın en önemli ibadet alanını bir kurtarma operasyonu da oldu. Ve işte o kurtarma operasyonundan sonra tabii Kabe'nin kendisi de bir Kur'an'daki ayetlerle bir ibadet alanı olarak belirlendi.
Nihai büyük değişimini geçirmiş. Hı hı.
İsterseniz birkaç tane Kur'an ayeti de konuyla ilgili seyircimize Kur'an ayetinin tercümesini de okuyalım.
Hı hı.
Zihinde canlanması için. Hac suresi 26. 27. ayette hani biz İbrahim'e Kabe'nin yerini belirtip hazırladığımız zaman bana hiçbir şeye ortak koşma, tavaf edenler, kıyam edenler, rükû ve secde edenler için Kabe'yi tertemiz tut demiştik.
İnsanlar içinde haccı duyur, gerek yaya gerek uzak yollardan gelen yorgun düşmüş binekler üstüne sana gelsinler. Bu işte Hazreti İbrahim'den bir oranın bir ibadet yeri olduğunu gösteriyor. Ha, Müslümanlara farz kılındığını ise özellikle şu ayetler gösteriyor. Ali İmran 97 gösteriyor ama ben 96-97'yi bir arada okuyayım. Gerçek şu ki insanlar için ilk kurulan ev Mekke'dedir. O kutlu ve bütün alemler için hidayet kaynağıdır. Orada apaçık ayetler, İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse o güvenliktedir. Ona bir yol bulup güç yetirenlerin Kabe'yi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki hakkıdır. Kim inkar ederse şüphesiz Allah alemlere karşı muhtaç olmayandır.
Hı hı.
Görüldüğü gibi Kur'an ayetleriyle Allah'ın insanlar üzerinde hakkıdır denilerek farz kılınmış hac ibadeti.
Evet. Peki, hac